İşte Analiz programı olarak Bursa'da sınırlı sorumlu İnegöl Küçük Sanayi Yapı Kooperatifi'ne konuk olduk ve yanımızda başkanımız Tandoğan Bey var. Tandoğan Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben İnegöl doğumlu ve hayatını İnegöl'de devam ettirmiş olan, bir dönem öğretmenlik, daha sonra da esnaflık yapan ve esnaflığı nedeniyle de bu kooperatifin yöneticisi durumunda olan biriyim.
Kooperatif olarak buradaki esnafa ne gibi hizmetler sağlıyorsunuz?
Şimdi bizim tabii sağladığımız en büyük imkan ortaklarımızı birer iş yeri sahibi yapmış olmak. Uzun yıllara sari olsa da bu uzun yıllar içerisinde kooperatifin inşaatlarını, altyapısını bitirerek ortaklarımızı sağlıklı ve rahat çalışabilecekleri bir ortama kavuşturmuş olmak.
İnegöl şehri dünya çapında mobilyayla anılan bir şehir oldu. Neler söylemek istersiniz?
İnegöl tabii benim çocukluğumdan beri yapmış olduğum gözlemler, İnegöl'ün çok dinamik bir yapısı var. İnegöl esnafı ürettiğini sadece İnegöl'de satmak için üretmez. Bu İnegöl'e has bir şey de diyebilirim. İnegöl üretir, önce Anadolu'ya satar, ondan sonra da yurt dışına satmaya çalışır ve satar. İnegöl'deki esnafın böyle bir vizyonu var diyeyim.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
İnegöl, demin söyledim, yani çok farklı, Türkiye çapında adını Türkiye'ye duyurmuş olan bir ilçemiz. İnegöl şu anda hem Türkiye'de hem dünyada mobilyasıyla anılıyor. Ama sadece mobilyayla da değil. İnegöl hem ayçiçeğiyle, hem mobilyasıyla, hem köftesiyle, bir de ürettiği meyvelerle, şeftalisiyle marka bir şehir. Ayrıca etrafında işte Oylat kaplıcası var. O da çok Türkiye genelinde çok iyi, çok tanınan ve çok düzenli ve şifalı bir şey kaplıca. Onun dışında Bursa'ya yakınlığı ayrı bir avantaj. Sürekli Bursa'yla iş yapmak da söz konusu. Onun dışında çok fazla da söyleyecek bir şey yok yani İnegöl için.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.